Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, atılan sloganlarda Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı ait oldukları cehenneme göndereceğiz ifadeleri kullanılarak Aliyev ve Erdoğan'ın posterleri yakıldı. Ermenilerden çirkin provokasyon geldi. Erdoğan ve Aliyev'in fotoğraflarını yaktılar. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin provokasyonu sonucu Azerbaycan-Ermenistan sınırında patlak veren çatışmalar devam ederken yurt dışında yaşayan Ermeniler de ülkelerinin sergilediği barbarlığı devam ettiriyor. Fanatik Ermeniler Fransa'nın başkenti Paris'te bulunan Azerbaycan Büyükelçiliğine saldırdı. Ellerinde Ermenistan bayraklarıyla Büyükelçiliğe girmeye çalışan saldırganlar Büyükelçiliğin kapısını tekmeledi ve yumrukladı. Saldırı sırasında Büyükelçilik binasının içinden kaydedilen güvenlik kamerası görüntülerinde ise bir büyükelçilik çalışanının tek başına binaya girmeye çalışan saldırganları kapıyı tutarak engellediği görüldü. Binaya yumurta ve taş atan Ermeniler daha sonra Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğraflarını yakarak Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı ait olduğu cehenneme göndereceğiz sloganları attı. Azerbaycan'ın Fransa Büyükelçisi Rahman Mustafayev sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada saldırı anına ait güvenlik kamerası görüntülerini paylaşarak Fransa'da yaşayan Ermeni fanatikler Paris'teki Azerbaycan Büyükelçiliği binasına saldırdı. Ama Ermeni barbarları bir kenara bırakalım, Sayın Emmanuel Macron elçilikleri koruyamayan ve güvenliğimizle ilgili haklı taleplerimizi görmezden gelen Fransa'ya yazıklar olsun ifadelerini kullandı. Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki gerilimin ardından Azerbaycan'ın yurt dışındaki diplomatik temsilcileri Ermeni radikaller tarafından saldırılara uğramaya devam ediyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı saldırılara ilişkin yaptığı yazılı açıklamada son günlerde Azerbaycan'ın yabancı ülkelerdeki diplomatik misyonlarının binalarına yönelik bu ülkelerdeki Ermeni toplulukları tarafından saldırılar düzenlenmesi ciddi endişeye yol açtığı ifadelerini kullandı.